Takipçim istedi. Ben de Eskişehir'e geldim. Arkadaşlar, bunu da takipçim istedi. Garson, bir porsiyon bandırma lütfen. Takipçim bu videoyu istedi.
Arkadaşlar, takipçim istedi, ben de geldim. Şimdi ben öbür takipçilerimin istediği şehirlere gideyim.
Arkadaşlar, şimdi Urfa'dayız. Arkadaşlar, şimdi nereye gidelim, yorumlara yazın.
Uder Allah! Arkadaşlar, şimdi hangi tarihi yere gidelim, yorumlara yazın.
Arkadaşlar, geçen İnegöl'deydik, şimdi Trabzon'dayız. İnşallah Adil Koçari beni gebertmeye gelmez. Sıradaki hangi şehir olsun?
Koltuğu kırdım. Ben İskelet Mahmud'um. Bugün lav havuzuna gireceğim. Dostum, lav havuzu sıcak mı? Lav havuzu çok soğuk.
Arkadaşlar, İnegöl'e geldik.